Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu seferki yeni bir oyunda daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Amanda the Story oynayacağız Roblox'ta. Amanda the Story ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu oyun şey, ya bilgisayarı ele geçirdiği söylenen bir çocuk oyunu aslında. Çok meşhur oldu bilgisayarı ele geçirdiği söylendiği için. Klavyede farklı tuşa basınca farklı tuş algılıyormuş. Şöyle değişik bir şeyler varmış. Adamın biri onun Roblox'ta storiesini yapmış. Hadi beraber oynayalım o zaman. Takipçim bu arada yine yanımda. Videonun başında görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz hikayeye. Evet arkadaşlar, bir koyun var, bir de bu var. Böyle değişik bir ev var. Bunu ben de bilmiyorum. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Sadece meşhur olduğunu biliyorum. Sizle birlikte öğreneceğim. Yine bir evdeyiz. Evet, yine bir evdeyiz. Takipçim burada. Etrafa bakmamız için 20 saniyemiz var. Amaç keşfet. Evet, keşfedelim. Televizyon güzelmiş. Evet, keşfettim. Evin sadece üst katında bir odayı keşfettim. Bir fikrim var diyor. Hadi gidip parkta oynayalım diyor. Çıkacağız galiba. Hadi gelin diyor. Şimdi çıkacağız. Bu Jack'miş, bu da Jack'in annesiymiş. Yani biz Jack'e kırık kalmaya gittik herhalde. Öyle bir şey oldu. Oynamaya geldik. Evet, şimdi parkta oynayacakmışız. Ben futbol oynayacağım. 30 saniyemiz var oyun oynamak için. 30 saniyede ne oynanır ki? Gerçekte olsa 30 saniyede topu bile koyamazsınız. Evet, 3 kişi top oynuyoruz. Ben salıncağa gidiyorum. Salıncağa evet bilinmiyor. Akşam yemeği zamanıymış. İçeri girmemiz gerekiyormuş. Sonunda ben acıktım diyor Jack. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar oyunun başı biraz saçma biliyorum. Tahmin ediyorum. Ama oyunun sonrasında iyileşeceğini düşünüyorum. Çünkü bu oyun cidden çok meşhur oldu. Yani Roblox versiyonu değil ama hani o karakterle ilgili bir şey olması lazım. Akşam yemeğinde pizza varmış. Ya bırakın mantığı mı acaba? Şimdi buradan pizza alacağız. Sonra pizza bize can verecek falan canımız gittiğinde.
Öyle bir şey var galiba. Ben yemedim sonra gerekir diye. Yatma zamanı geldi çocuklar diyor. Benim arkadaşlarım burada yatma zamanı değil diyecek. Heh, sonunda. Şimdi Amanda'yı izleyebilir miyiz diyor. Sadece yarım saatinde diyor da Amanda işte o şey. Esas hikaye Amanda. Onu izleyecekmiş. Oturacak mıyız? Teşekkürler anne diyor da Amanda izlenecek bir şey değil. Aa, Amanda göndermesi var arkadaşlar. Tapes derken kasetleri diyor. Amanda'da kasetler var. Birinci bölümün kasetini bulun diyor. Kendisi bulmuş. Durduğu yerde. Ha, takipçi bulmuş. Baksanıza kaseti. Amanda kaseti. Onu takınca Amanda mı çalışacak? Gerçek oyunda da bu var sadece. Kasetleri koyuyorsun derken oyunun içine girdik. Kaset koyunca normalde aynen böyle bir şey çıkıyor. Buna benzer bir şeyler çıkıyor. Anneannem için yiyecek olması gerekiyor diyor. Bebek oyunu gibi duruyor ama cidden öyle bir şey varmış. Anneannen sevmiyor diyor şey sebze. Kendi sağlığı için başka bir şeyler denemeli diyor. Bizim için manavı bulur musunuz diyor. Manav burada zaten. Ama ileride çıldıracak sanırım. Bakın arkadaşlar, bu bile bir parkur. Araçlar çıkıyor. Araçlar çarpmamamız lazım. Geçiyorum. Korna çalıyor. Hayır. Ha. Evet, Grocery Store'a geldik. Girdik. Evet, biz bulduk Amanda diyor. Biz herhalde çok küçük çocuğuz. Cidden işte bebek oyunu gibi bir şey ama böyle bilgisayar ele geçiriyor falan diyorlar. O yüzden çok meşhur oldu. Artık babaannem için sebze alabilirim diyor. Sebzeleri bul. Ha, böyle sebze. Havuç. Bir havuç daha. Havuç. İki oldu. Havuç. Gel havuç. Havuç var. Burada da havuç var.
Al sana havuç. Sebzelerin hepsi havuç. Bir havuç daha. Bravo. Sonunda sebzeleri buldunuz diyor. Hadi onları anneannemize verelim diyor. Şimdi ne olacak? Hadi bölüm 2'yi izleyelim diyor. Şimdi bölüm 2'yi aratacak. Bölüm 2 de burada bir yerde sanırım. Hani bölüm 2? Bölüm 2 yok. Bölüm 2 yok. Heh, buldunuz diyor. Hadi onu izleyelim diyor. Şimdi takıyor. He, ileride çok saçma bir şey dönüşecek ama. Evet, ikinci bölüm. Yine televizyonun içine girdik. Şimdi. Hızlı ayrılabilirken ayrılın diyor. Çarpılıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Amanda diyor. Arkadaşlar çok değişik yerlere gidiyor. Şimdi babaannemiz için et alacağız diyor. Arkadaşlar çok saçma buraya kadar ama sonra değişecek. Benim için et dükkanında bulur musunuz diyor. Koyun bile kaçın kaçabilirken diyor. O yüzden kesin bir şey olacak. Hayır. Arkadaşlar çok zorlaştı. Ama biz yaparız. Şöyle geçtim. İlerle ilerle. <gasps> Hop geçtim. Evet, et dükkanını buldum. İyi iş diyor. Hadi gidelim diyor. Hadi gidelim. Bence bu Amanda en sonunda çıldıracak. Merhaba Bay Kasap diyor. Ne istediğimizi ona söyler misiniz diyor. Büfteyi seçiyorum. Söylemezsek çıldıracak çünkü bence. Evet, et istiyoruz dedi. Et şimdi geliyor dedi. Hadi şimdi anneanneme teslim edelim dedi. Bende hala pizza var.
Annesi diyor ki yatma zamanı geldi. Ama şimdi episode 3'ü bulun diyor. Episode 3 nerede? Evet, bulmuşlar. Episode 3 bulundu. Kaç episode var? Ya 3 ya 4 normal oyunda da galiba. Onu takıyor. Şimdi arkadaşlar macera başlayacak büyük ihtimalle. Daha başlamadı çünkü. Ya bu 10 dakika biraz değişik geçti ama. Arkadaşlar şeytana döndü Amanda. Herkese merhaba. 3. episoda hoş geldiniz. Çıldırdı. Şimdi ne yapacağımızı tahmin edebiliyor musunuz diyor. O çok kötü biri. Hemen kaçın diyor Koyun Bey. Neden onlara bunu söyledin? Gel buraya dedi. Yedi galiba. Aa! Aa, benim arkamda. Alın şunu, benim niye arkamda? Video çektiğimi duydu galiba. Alın şunu arkamdan. Heh. Ha, niye beni takip ediyor? Hı. Arkadaşlar niye beni takip ediyor bu? C2 al. Arkadaşlar bırakmıyor beni. Arkadaşlar hemen arkamda. Aa, beni bırakmıyor. Yok oldu. Beni kovaladı ve yok oldu. Hadi hemen buradan gitmelisiniz diyor koyun. Koyunu bul. Koyun nerede? Yok, şimdi ekran sinematiğe. Biz neredeyiz diyor. Jake, ben de bilmiyorum nerede olduğumuzu. Arkaya gidemeyiz ama emin değilim nerede olduğumuzdan, arkaya gidemeyiz. Hadi gidelim diyor. Jack'i izle. Jack bizi izlesin. Evet, Jack gelmiyor. Burada ineceğiz, onu anladım. İndim. İleride. Burada Baton var. Batonlarla bir şey yapacak mıyız bilmiyorum. Baton şeyinde duruyoruz galiba, sopa alacağız. Evet, sanırım sopa alacağız. Jack abimiz de indi.
Ben bundan emin değilim diyor bir adam. En iyisi ben diyorum. Bir tane sopa alın ve kendinizi koruyun. Evet, artık bir sopam var. Oyun başından beri duran pizza. Bu bir mağaraya benziyor diyor. Evet, onu biz de anladık. Buradan çıkış yolu olabilir diyor. Buraya girip Amanda'yı mı bulacağız? Ne yapacağız? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet, geldik. İki kapı var. Birinde öleceğiz kesin, birinde yaşayacağız. Biri bir tuzak diyor. Anlamanın bir yolu var mı? Herkes buradan gitti. Buraymış zaten. Ha, burayı bulmuş. Her zaman sağ taraf. Evet, bence biz iyi seçtik diyor Jack. Çok iyi bir parkur diyor. Hemen bitirelim o zaman. Karşı tarafa geçmemiz gerekiyor diyor. Yani parkuru yapın diyor. 30 saniyede mi? Aa, ölen var. İlk atlayıp da ölen var. Bu parkurda ölenin ne? Ölüyormuşum. Geçtim. Evet, geçtim. Arkadaşlar yarı kişimiz ölmüş. Şurada en az 3-4 kişi öldü galiba. Bu kadar az değildik. Evet, en az 3-4 kişi öldü. Evet, iyi işledi. Şimdi nasıl ölen var? 4 kişi kaldık. Biri lava atladı galiba. Hadi içeri gidelim dedi. Gelmek istediğinize emin misiniz çocuklar dedi Amanda. Evet, şimdi bir boss savaşı. Hep beraber kalmak istiyorum dedi. Bizi eve yolla Amanda diyor Jake. Neden kalmak istemiyorsunuz diyor ve sinirleniyor. Sizin kalmanızı sağlayacağım ha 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 diyor ve boss savaşı. Bunu alın diyor. Kesin bir hamlesi olacak. Oha! Bir hamlesi olsa iyi. Oha, lazer atıyor, bomba atıyor, bir şeyler yapıyor bu. Bunları kırmamız lazım. Hii! Kır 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 kır, takipçimle birlikte. Hii! Çekil. Kır.
Yine yıldırım attı ya. Kır. Çekin. Bir daha vur. O ikili atıyor. Bir daha vur. Aa, çekil. Vur. Tamam, birini kırdık. Karşıya atlayabilir miyim? Atlayamadım sandım. Oyun engellemiş sandım biliyor musunuz? Az kalsın ölüyordum. Geçtim. Ben bundayım. İki kişi kalmışız zaten takipçimle. Çekildim. Hızlı vur, hızlı vur. Çekil. Hızlı vur. Bu ne? Lav yükseldi. Ölmüyoruz değil mi? Ha, ölmüyoruz, iyi. Yine elektrik attı. Hep bana atıyor. Heh. Yine elektrik attı. Arkadaşlar bu nasıl bir Amanda? 60. Kırdım sayılır. Yine elektrik attı. Takipçim onu kırdı, güzel. Ben daha kıramadım. Hı. Ben de kırdım. Hemen takipçime yardıma gitmem lazım. Zincirleri kır diyor. Onu biz de anladık. Hadi kır kır kır. Takipçimle birlikte deniyoruz. Vur. Çekil. Bir daha geç. Vur. Kırdık zincirleri. Aha düştü. Hayır dedi ve düştü. Bu kadar mı? Ben çok üzgünüm dedi. Bitti mi? Biz başardık çocuklar dedi. Bu geldi. Siz dedi bu koyun. Sizi kaybettiğimi sandı dedi. Sandım dedi. Buradan bir çıkış yolu biliyorum diyor. Bana güveniyor musunuz dedi. Ben güvenmem. Evet mi hayır mı? Hayır. Ben güvenmem. İyi seçim dedi. Buna güvenmiş mi olduk şimdi? Amanda sizi bulmadan buradan çıkartmalıyım dedi. Merak etme acıtmayacak dedi. Ne acıtmayacak?
Portaldan geri mi çıkacağız? Bakalım portaldan geri mi çıkacağız? Evde miyiz? Aa, evdeyiz. Çocuklar yatak zamanı dedi anne de kimse kalmadı. Sonunda eve geri döndük diyor. Arkadaşlar story'yi bitirdik galiba. Şu pizzayı da yiyeyim bari. Bu gece uyuyabilecek miyiz bilmiyorum diyor takipçim. Ve en sonu bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.